İzleme çok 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 önemli bir başlığım var. Bu konuda konuşmayı sevmiyorum. Her seferinde de bunu söylüyorum. Konuşmayacağım, şu iddianame hazırlansın ondan sonra diyorum. Ama e, hukuken gelişmeler olduğunda da bunu paylaşmak durumunda kalıyorum. Konu ne?
Konu benim bambaşka bir konum var.
Güllü konusu. Sadece bu konuda böyle bir e, hep şerh koyuyorum ya, o açıdan sordum.
Evet.
Sıcak bir gelişme var.
Ne oldu?
Ee, şimdi çok detayına, içeriğine girmeyeceğim. Girmeden hani o gizliliği ihlali sürekli savunan biri olarak sadece yayıncı olarak e, kaynağıma güveniyorum. Bu kaynaktan aldığım bilgiyle e, aktarmak istiyorum. E, şu anda bugün yarın e, bunu görürüz. Bir avukat Güllü soruşturmasında ifadeye çağrılıyor.
Hı hı. Bir avukat.
Bir avukat. Yani e, kimler e, kızı, Sultan, Tuğberk, işte Kervan derken şimdi Güllü soruşturmasında çağrılmadı arkadaşlar.
Kervan.
Düzeltelim. Çağrılacak. Güllü soruşturmasında bir avukat ifadeye e, çağrılacak. Bu arada hızlıca şu bilgiyi de paylaşayım. Kervan'ın ifadesiyle ilgili pek çok şey yazıldı, çizildi. Şöyle dedi, böyle dedi dendi ama e, çok değişik bir şey söylemediğini ifade edeyim. İfadeye baktığımda e, Kervan ifadesinde e, Tuğyan'ı kötülüyor. Sürekli annesiyle kavga ettiğini söylüyor. E, on yedi Mayıs tarihinde Tuğyan'ın kaçıp annesinin e, den kaçıp Kervan'ın yanına geldiğini, onu geri göndermeye çalıştığını söylüyor.
Hı hı.
Orada annem gebersin dedi bana diyor.
Evet.
Tuğyan'ın annesini darp edeceğini, kemiklerini kırdıracağını, annesinden e, intikam alacağını sürekli bana söylüyordu diyor. E, ve e, en sonunda diyor on yedi Mayıs'ta geldiğinde beni ailemle tehdit etti. Arabana uyuşturucu madde koyarım, seni ihbar ederim, rezil ederim seni dedi diyor. Yani yeni bir şey var mı? Yok. Kervan'ın ifadesi üzerinden yazılan, çizilen, yapılan spekülasyonlar da boş. Kervan'ın verdiği ifadeyle artık olay çözülüyor diyenler onlar için de söyleyeyim boş. İfadenin kapsamı bu kadar. Net bir şekilde. Şimdi o avukat gerçekten çok kritik. O avukat ifade verdiğinde bence artık savcılık o ifadeyi aldıktan sonra Kervan'ın adli tıptan cep telefonu ve bilişim kriminal sonuçları geldikten sonra e, saç ve kan örneği, olay yerindeki eşleştirmeler, iddianame o avukat ve Kervan'ın bu sonuçları geldikten sonra hazırlanacak ve nihayet iddianame mahkeme sürecine ermiş olacak.
Hı hı.
O öyle miydi böyle miydi diye konuşmayacağız diyorum. Çok önemli bir bilgi olduğu için de e, paylaştım. Şimdi gel gelelim, gel gelelim.
İyi yaptın.
E, bu olay sonrasında çıkacak şimdi haberlere bak, spekülasyonlara bak, neler konuşulacak, e, yine neler.
Doğru söyledin. Şimdi ben de tam aslında reklam sonrası bir habere girmek istiyorum. Aslında bir olaya göstermek <laughs> istiyorum. Hepimiz şimdi tabii ki Müge Anlı programını biliyoruz. Ve oradaki Sinan karakterini de biliyoruz. Senin annen de izlemiştir, benim annem de izledi zamanında, gördük. Tüm Türkiye o Sinan'ı da biliyor. Var yok, var yok.
Bu sosyal <laughs> sosyal medyada e, gördüğüm birisiydi ama e, Müge Anlı tabii ki programı tartışılmaz bir başarı ve güven endeksi en üstte olan isim şu anda.
<laughs> Çok komik, evet. Evet.
E, ama şeyi bilmiyorum yani o adamın Müge Anlı programına neden çıktığını bilmiyorum.
Ya orada da yine köyde yaşıyorlar. Ee, bir kadın ölüyor ve bu kadını kim öldürdü? Ve köyde de bir Deli Sinan lakaplı biri var.
Tamam.
Ve o kadının evinin etrafında dönüyor. Yok odun aldın, o Sinan, evet.
Bu Deli Sinan, o Deli Sinan. Ha.
Yok odun aldın mı, almadım.
Bu adam evet.
Bu <laughs> var yok. <laughs> Ve şu anda tekrardan ortaya çıktı. Ne olmuştu?
Serbest diyor, tutuklanmış mıydı?
Evet, tutuklanmıştı ama sapık, hayır, sapıklıktan dolayı tutuklanmıştı.
Cinayetten mi? Ha, cinsel tacizde bulunuyor.
Evet, evet. Tekrardan ortaya çıktı. Bir birazcık izleyelim mi Sinan'ı?
Öyle mi gerçekten? Müge Anlı'yı delirten tek adam mı?
Böyle. Gerçekten öyle. Hatta Erhan Çelik e, yine çok capsleri ve videoları döndü. Bir gün Müge Anlı, ne bakıyorsun be bacaklarıma?
Aa.
Bakma bacaklarıma oradan diye azarladı.
Yayında.
Evet, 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 yayında azarladı.
Yayında. Yani dediğim gibi konunun içeriğini bilmesem de böyle sosyal medyada zaman zaman önüme e, düşüyor.
Hı hı.
E, görmüştüm. İşlediği suçu ve şimdi serbest kaldığını bilmiyordum.
Evet.
Serbest kaldığına ilişkin herhangi bir şey var mı?
E, şu an daha yeni, e, taze bir olay. E, Sinan'dan artık tekrar Müge Anlı'ya çıkar mı ya da başka bir olay yaşanır mı bilmiyoruz. Var yok, var yok kavgası çok fazla konuşuldu. Müge Anlı'nın bacaklarıma bakma dediği çok konuşuldu. Bir de Müge Anlı'yı köyüne davet etti. Gel dedi, yaşa benimle dedi. Soğanım var, ekmeğim var, patatesim var, ben sana domates de alırım dedik. Gel yaşa benimle dedi. Müge Anlı'yı köye de davet etti.
Sercan'ın attığı şu e, K J'deki başlığı hak etmiş gerçekten Müge Anlı'yı delirten tek adammış.
Delirtti.
Ee, Enteresan, ne diyeyim ki?
Müge Anlı'nın çilesi bitmiyor. Sinan bitti. Ee, Trump'ın kızı başladı.
Ne olmuş Trump'ın kızı bu sefer nerede, kimle çıkmış?
Şey deli gibi e, Müge Anlı'nın programını arıyor. İşte Trump benim babam, lütfen.
Herkese bunu söylüyor.
Tabii Müge Anlı da artık çıldırıyor yani kadın. O zaman yaptır sen de D N A testi diyor.
Hı hı.
Tamam diyor, babansa diyor yaptır D N A testini diyor. Lütfen o anları da bir izleyelim. Çok güzel. Nereden bulmuş onun annesi Trump'ı?
Hmm.
<laughs> Yani e, kadının da işi zor, Müge Anlı'nın da işi zor tabii ki. Ama arada Müge Anlı'yı da delirtenler, çıldırtanlar olabiliyor gördüğümüz gibi.
Kadın onu e, arayıp programa katılmak istediğini söyledi muhtemelen. Ve hı.
E tabii bir de inanmıyorsunuz bana dedi. Sürekli dedi e, eleştirel bir tarzda konuşuyorsunuz. Bir de kanalı aramış kadın.
Görüntüsü var mı? Bak söylemeyecektim. Tamam mı? Söylemeyecektim. Ee, daha önce de dedim. E, ismi Necla mıydı kadının?
Necla Hanım mıydı? Ya Trump'ın kızı diye tanıyoruz biz.
Evet, Necla Hanım. E, varsa ekrana görüntüsünü getirin.
Evet.
Şurada yaptığım son yayında e, bağlanmak istediğinde de, e, ekrana çıkmak istediğinde de dedim ki lütfen bakın mahkemeye başvurmuşsunuz, red almışsınız, bunun bir sonucu yok. Kendinizi niçin toplum önünde küçük düşürüyorsunuz diye e, buradan bir çağrı yapmıştım. Ama buna rağmen gördüğün gibi tazyikler, tacizler e, insanları e, ciddi bir şekilde bunaltmışlar. E, az önce erkek versiyonunu verdin.
Evet.
E, neydi ismi?
Sinan.
Sinan. E, herhalde bu da e,
Kadın versiyonu.
Müge Anlı'yı çıldırtan tek kadın. <laughs> Şimdi Necla Hanım'la ilgili şöyle bir şey var. Hiç kusura bakmasın, bu kadar artık e, gündemi meşgul etmeye çalışıp orayı burayı aradığı için bunu paylaşıyorum. Şimdi Necla Hanım'ın e, akıl sağlığı ile ilgili benim ciddi şüphelerim var. Buna sebep olan da bir olay var. Daha önce takıntılı bir şekilde bir e, ilişki sonrası birisinin peşini bırakmamış. Sonra işte onunla aralarında geçen hukuk mevzuundan dolayı, yargı mevzundan dolayı avukat olmaya karar vermiş.
Hı hı. Evet.
Bunun için üniversite sınavına girmiş. Sırf sana haddini bildireceğim ama kendim avukat olarak bildireceğim demiş. Bunun yanında birkaç tane daha şey var ama bu kadar yeter gerçekten. Ee, ekrandan da alalım artık yani bomboş bir gündem. Yani hala bir yerlere e, buna bu şu programda dahil bu kadar <laughs> e, Trump'ın kızıyım Trump, bunu bir taraftan da insanları eğlendirdiği için karşılık buluyor.
Trump cevap verdi biliyor musun?
Daha neler. Hiç duymadım.
Trump gel şöyle söyleyeyim sana.
Yok canım.
E, Türkiye'de böyle bir olay var. Türkiye'de bir dedikodu dönüyor.
Hayır. Hayır. İnanmam.
Sen inanmazsan şimdi bak benim de inanasım gelmedi.
İnanmam. Yok canım.
Ama böyle bir haber de çıktı.
Ama şeydir o, yapay zeka uygulamasıdır.
Trump tabii ki kabul etmiyorum diyor. Belki yapay zekadır ama
Trump gibi farklı zekalı, tırnak içinde farklı zekalı biri bile yani şuna tek bir kelime etmez.
bir muhabir soruyor. Evet, bir muhabir soruyor ama dediğin gibi yapay zeka da olabilir. Türkiye'de çıkan hakkınızla ilgili dedikodular, orada bir kızınız olduğunu iddia eden biri var diyor bir muhabir. Ee, yani bu komik bir şey zaten diyor.
Hmm.
Ciddiye almıyor, kaile almıyor ve asla D N A örneği de vermeyeceğim diyor. Adam gereksiz buluyor. D N A örneği dedik.
Evet.
Bak test dedik. Şimdi pozitif, negatif derken işin ucu nereye gelir?
Uyuşturucu.
Uyuşturucuya.